Hiç düşündünüz mü? Evinizin rengi zenginliğin sizden uzaklaşmasına neden olabilir mi? İlk duyduğunuzda kulağa inanılmaz gelebilir. Ancak Budist öğretiler ve kadim Feng Shui bilgeliği çevrenizi saran renklerin finansal başarınızı ya desteklediğini ya da engellediğini söyler. Şimdi gözlerinizi kapatın ve evinizi, parayı, fırsatları ve bolluğu kendine doğal olarak çeken bir renge boyadığınızı hayal edin. Ne kadar güçlü bir değişim olurdu, değil mi? Bu videoda finansal sıkıntılara veda etmenizi ve beklenmedik zenginliklere kucak açmanızı sağlayabilecek renk sırlarını açıklıyoruz. Ama başlamadan önce, eğer bu kanalda yeniseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aşağıya "zenginlik evime kolaylıkla akar" yazmayı unutmayın. Bu basit olumlama bile hayatınıza bolluk enerjisini davet etmenin ilk adımı olacak. Hazırsanız şimdi başlayalım. 5. Altın sarısı, zenginlik ve ilahi bereketin rengi. Altın sarısı, finansal büyüme ve bolluk çekme konusunda en güçlü renklerden biridir. Budist öğretilerine göre bu renk, ilahi bereket, aydınlanma ve iyi şans ile derinlemesine bağlantılıdır. Tapınaklardan kutsal heykellere, manastırlardan meditasyon alanlarına kadar altın sarısının kullanımı tesadüf değildir. Bu renk hem manevi hem de maddi zenginliğin sembolüdür. Feng Shui'ye göre altın sarısı para enerjisini harekete geçiren bir renktir. Sadece lüksü simgelemekle kalmaz, aynı zamanda evinizin enerjisini refah frekansıyla uyumlu hale getirir. Doğru alanlarda kullanıldığında para akışını zahmetsizce teşvik eden sıcak, canlandırıcı ve manyetik bir aura oluşturur. Peki altın sarısı neden bu kadar etkili? Çünkü bu renk güneşin enerjisini taşır. Güneş dünyayı nasıl besliyorsa altın sarısı da finansal enerjinizi besler. Size motivasyon, özgüven ve netlik kazandırır. Hayatınıza fırsatları çekmek ve maddi bereketi artırmak istiyorsanız evinizin belirli alanlarına bu güçlü rengi dahil etmelisiniz. Altın sarısını evde nasıl kullanabilirsiniz? Evinizin enerjisini yükseltmek için altın sarısını şu alanlarda kullanabilirsiniz. Giriş kapısı ve antre. Evinize giren enerjiyi yönlendiren en önemli alan burasıdır. Altın sarısı bir paspas, dekoratif bir obje ya da bir tablo refah enerjisini içeri çekebilir. Oturma odası, altın sarısı duvarlar, perdeler veya küçük dekoratif parçalar bolluğun gelişip serpildiği bu alana zenginlik enerjisi katacaktır. Mutfak ve yemek odası, yaşamın sürdürüldüğü ve bereketin sembolü olan bu alanlarda altın sarısı dokunuşlar finansal istikrarı destekler. Aksesuarlar, Tüm duvarları boyamak gözünüzü korkutuyorsa, altın çerçeveli sanat eserleri, vazolar, yastıklar ya da mumlar kullanarak altın sarısının enerjisini daha ince bir şekilde evinize davet edebilirsiniz. Altın sarısının büyüsünü hayatınıza katmaya hazır mısınız? Eğer bu renk evinizde doğru şekilde kullanılırsa, bolluğun ve bereketin nasıl akmaya başladığını gözlemleyeceksiniz. Şimdi sıradaki renge geçelim. Altın sarısının dengeleyici kullanımı. Fazla enerjiye dikkat. Altın sarısı, finansal bolluğu ve fırsatları çeken muhteşem bir renktir. Ancak dengeli kullanılması gerekir. Fazla altın rengi aşırı uyarılmaya neden olabilir ve bu durum huzursuzluk, aşırı heyecan veya finansal disiplinde zorluklar yaratabilir. Yani altın sarısı enerjisini doğru yönlendirmek için onu destekleyici renklerle birleştirmek önemlidir. Bu enerjiyi bej, kahverengi gibi toprak tonlarıyla dengeleyerek daha sakin bir atmosfer oluşturabilirsiniz. Toprak renkleri enerjiyi köklendirir ve istikrar sağlar. Finansal büyüme ve refahı artırmak için yeşil ile kombin yapabilirsiniz. Eğer bolluğunuzu daha da güçlendirmek isterseniz kırmızı veya mor gibi güçlü renkleri ekleyerek altın sarısının titreşimini yükseltebilirsiniz. Unutmayın, küçük altın dokunuşlar bile büyük fark yaratabilir. Örneğin altın çerçeveli aynalar, fotoğraf çerçeveleri veya dekoratif objeler bile para çekme enerjisini artırabilir. Peki, siz evinizde altın sarısına yer vermeyi düşünür müydünüz? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşın. Dördüncü yeşil. Büyüme ve finansal istikrarın rengi. Yeşil, doğanın, yenilenmenin ve sonsuz büyümenin rengidir. Hem Budist öğretilerde hem de Feng Shui'de zenginlik çekme gücü en yüksek renklerden biri olarak kabul edilir. Ağaçlar ve bitkiler nasıl sürekli genişleyip gelişiyorsa, yeşil renk de finansal büyüme, istikrar ve sürekli refahı temsil eder. Manevi geleneklerde yeşil, yaşam enerjisi, bereket ve bollukla ilişkilendirilir. Sadece doğanın değil, paranın rengi de genellikle yeşildir. Dünyanın birçok ülkesinde kağıt paraların yeşil olması bir tesadüf değildir. Bu sürekli finansal akış ve yenilenmeyi simgeler. Yeşilin finansal hayatınızdaki gücü. Evinizde yeşili kullandığınızda gelirleriniz daha istikrarlı hale gelebilir, yeni fırsatlar çekebilirsiniz ve mali temelinizi güçlendirebilirsiniz. Eğer finansal sıkışmışlık hissediyorsanız, yeşil enerji para akışınızı tazeler ve bolluğa kapılar açabilir. Yeşilin bir diğer büyük faydası, denge ve uyumu teşvik etmesidir. Zenginlik sadece para kazanmakla değil, kazandığınız parayı korumak ve büyütmekle de ilgilidir. Eğer para kazanıyor ama hızla harcıyor ya da elinizde tutamıyorsanız, yeşilin enerjisi finansal istikrarınızı korumanıza yardımcı olabilir. Yeşili evinize dahil etmenin yolları.
Yeşil evinizin birçok alanında rahatlıkla kullanılabilir. İşte finansal enerjiyi desteklemek için birkaç öneri. Çalışma odası veya ev ofisi. Üretkenlik ve finansal başarıyı artırmak için harika bir yerdir. Yeşil bir duvar boyası, dekoratif objeler veya finansal hedeflerinizi içeren bir vizyon panosu kullanabilirsiniz. Oturma odası. Finansal enerji aile içinde dolaşır ve paylaşılır. Yeşil perdeler, yastıklar veya sanat eserleri ile bolluk atmosferi yaratabilirsiniz. Ev bitkileri. Eğer duvarları boyamak istemiyorsanız, şanslı bambu, yeşim bitkisi, para ağacı ve eğrelti otları gibi bitkiler kullanabilirsiniz. Bu bitkiler Budist öğretilerde ve Feng Shui'de güçlü zenginlik mıknatısları olarak kabul edilir. Özellikle güneydoğu köşesine yerleştirmek finansal enerjiyi güçlendirir. Yeşil dekoratif ürünler. Yeşil masa örtüleri, mumlar, sanat eserleri veya dekoratif vazolar ile de finansal enerjinizi artırabilirsiniz. Renk kombinasyonları, yeşili altın sarısıyla eşleştirerek refah enerjisini yükseltebilir ya da kahverengi ve toprak tonlarıyla birleştirerek finansal başarınızı daha sağlam temellere oturtabilirsiniz. Peki siz evinize yeşil unsurlar eklemeyi düşünür müydünüz? Yorumlarda fikrinizi paylaşın. Üçüncü kırmızı, şans ve gücün rengi. Kırmızı, Budist öğretilerde ve Feng Shui'de en güçlü, en dinamik ve en enerjik renklerden biri olarak kabul edilir. Şans, bolluk ve gücün sembolü olan kırmızı, evinize zenginlik ve başarı çekmek için mükemmel bir tercihtir. Üçüncü kırmızı, şans, güç ve bolluğun rengi. Kırmızı birçok kültürde iyi talihin, canlılığın ve korunmanın simgesi olarak kabul edilir. Aynı zamanda olumsuz enerjileri uzaklaştırırken pozitif fırsatları kendine çeken güçlü bir renktir. Özellikle Budist ve Çin geleneklerinde kırmızı, bolluk ve parlak bir geleceği simgelediği için düğünlerden festivallere kadar birçok özel günde kullanılır. Kırmızının gücü, harekete geçirme ve şansı çekme yeteneğinde yatar. Eğer finansal büyümeyi hızlandırmak ve hayatınıza bolluğu çekmek istiyorsanız, bu rengi dikkatle kullanmalısınız. Ancak unutmayın, kırmızı dikkat çekici ve güçlü bir enerjiye sahiptir. Dolayısıyla fazla kullanımı huzursuzluk, kaygı veya dengesizlik hissi yaratabilir. Kırmızıyı evinize dahil etmenin en etkili yolları. Kırmızıyı daha dengeli kullanmak için bej, beyaz veya yeşil gibi daha sakin tonlarla kombinleyerek enerjisini yumuşatabilirsiniz. İşte evinizde kırmızının gücünden faydalanabileceğiniz en etkili noktalar.
Giriş kapısı ve antre. Enerjinin içeriye aktığı yer burasıdır. Kırmızı bir ön kapı veya hoş geldin paspası pozitif enerjiyi çekerek iyi şansı evinize davet edebilir. Oturma odası. Finansal bağlantılar ve fırsatlar burada oluşur. Kırmızı minderler, halılar, vazolar veya mumlar sıcak ve davetkar bir atmosfer yaratacaktır. Mutfak ve yemek alanı. Beslenme, refah ve bollukla doğrudan bağlantılıdır. Kırmızı mutfak gereçleri, kaseler veya aksesuarlar finansal enerjiyi aktive edebilir. Kırmızıyı evinize dahil etmeyi düşünür müydünüz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Enazrenia, asalet ve manevi bolluğun en güçlü sembollerinden biridir. Tarih boyunca krallar, kraliçeler ve soylular tarafından tercih edilmiştir. Bunun sebebi sadece lüksü temsil etmesi değil, aynı zamanda maddi ve manevi refah arasındaki ilahi bağlantıyı simgelemesidir. Mor, bilgelik, içgörü ve yaratıcılığı teşvik eden bir renktir. Finansal başarı ile ruhsal dengeyi aynı anda destekler. Bu yüzden sadece maddi kazançları artırmakla kalmaz, aynı zamanda akıllıca finansal kararlar almanıza yardımcı olur. Morun gücünden nasıl yararlanabilirsiniz? Meditasyon veya çalışma alanları. Mor, Budist öğretilerde yüksek bilinç ve sezgisel bilgelik ile ilişkilidir. Bu yüzden meditasyon veya çalışma alanınıza mor bir dekor eklemek daha bilinçli finansal kararlar almanıza yardımcı olabilir. Yatak odası veya dinlenme alanları. Mor, manevi huzur ve içsel dengeyi destekler. Bu yüzden bu alanlarda mor perdeler, yastıklar veya tablolar kullanabilirsiniz. Ofis veya iş alanı. İş hayatında yaratıcılığı ve vizyonu artıran bir renktir. Mor objeler veya sanat eserleri iş hayatında size yeni fırsatlar getirebilir. Peki, morun hem finansal hem de ruhsal denge sağlayan enerjisinden faydalanmaya ne dersiniz? Yorumlarda fikrinizi paylaşın. Birinci sarı. İyimserlik ve manifestasyon rengi. Sarı, iyimserlik, neşe ve pozitif enerjinin rengi olarak bilinir. Güneşin rengi olduğu için tıpkı güneş gibi yaşam alanlarınıza ışık, sıcaklık ve bolluk getirir. Budist öğretilere ve Feng Shui'ye göre sarı, zihinsel berraklığı ve başarıyı çekme gücüyle bilinir. Finansal fırsatları görmek, yaratıcı düşünceyi artırmak ve bolluk dolu bir zihniyet geliştirmek için son derece etkili bir renktir. Sarıyı evde kullanmanın faydaları. Çalışma ve ofis alanları. Sarı, zeka ve odaklanmayı teşvik eder. Sarı masa lambaları, not defterleri veya vizyon panoları yaratıcı düşünceyi destekler. Mutfak ve yemek odası. Sarı, canlılık ve besleyici enerji yayar. Sarı masa örtüleri, sandalyeler veya duvar tabloları yaşam alanlarınıza sıcaklık katacaktır.
Giriş alanı ve oturma odası. Sarı tonlarındaki objeler veya dekoratif aksesuarlar eve giren enerjiyi daha yüksek bir frekansa taşıyabilir. Sarı, bolluk bilinci geliştirmek ve zihniyetinizi finansal başarıya odaklamak için en etkili renklerden biridir. Bu yüzden yaşam alanlarınıza bu enerjiyi stratejik olarak ekleyerek zenginlik enerjinizi artırabilirsiniz. Sonuç, renklerin gücünü kullanın. Yaşam alanlarınıza doğru renkleri eklemek yalnızca estetik bir değişiklik yapmakla kalmaz. Aynı zamanda zenginlik ve refah enerjisini hayatınıza çekmenize yardımcı olur. Altın sarısı, bolluğu ve finansal enerjiyi yükseltir. Yeşil, finansal istikrarı ve büyümeyi teşvik eder. Kırmızı, şansı, gücü ve hareketi getirir. Mor, manevi ve maddi zenginliği dengeler. Sarı, zihinsel berraklık ve pozitif bolluk enerjisini artırır. Evinizi bu renklerle zenginlik enerjisine uygun hale getirmek için akıllıca seçimler yapın ve yaşam alanlarınızı finansal hedeflerinizle uyumlu hale getirin. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, abone olmayı ve en sevdiğiniz bolluk rengini yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Pozitif kalın ve zenginlik hayatınıza zahmetsizce aksın. Sparkles.